Selamlar Beylikdüzü son durak. Görüyorsunuz bir akşam vakti Büyükçekmece Gölü. Dolunay var. Buralar böyle. İstanbul'da birçok göl, göl var. Boğaz var. Haliç var. Suyun olduğu yer değerlidir çünkü su hayattır. Yüce Allah'ın bizlere verdiği nimetler. Bura metrobüsün son durağı Avrupa yakasında. Diğer taraftan da Söğütlü Çeşme diye bir yer var. Kadıköy'de orası. Evet, burada büyük binalar yapmışlar. Genellikle hep yeme içme, tüketim odaklı. Üretimin sıfır olduğu, ne yazık ki haksız bir düzen var. Tabii bu sistemde yaşamayı biz seçmedik. İnsan kendi hayatını düşündüğünde şu soruları kendine sormalı. Bulunduğun coğrafyayı, dili, kültürü, aileyi seçme şansın yok. Bunlar doğduğunda önüne geliyor. Ama daha sonrası çok önemli. Önemli olan nokta da şu. Her insan İslam fıtratı üzere doğar. Yani şu dünyaya herkes ibadet, kulluk için gelmiştir. Ve hak din İslamiyet'tir. Hak kelam Kur'an-ı Kerim hepimizin kitabıdır. Estaizu billah, innet dina indallahil İslam, sadakallahu lezim. Yüce Allah'ın katında hak din İslam'dır. İslamiyet herkesin dinidir. Bu nedenle İslamiyet'i çok iyi anlamalı ve hakikatiyle yaşamalıyız. Ve şunu da çok iyi bilmelisiniz. Hakkıyla eda edilen ibadet sizi değerli kılar. Lafta, sözde, görünüşte iş yapmayın. Çünkü Yüce Allah bizlere şah damarımızdan yakın. Her şeyimizi biliyor, görüyor. Bunu bilerek onu çok sevdiğimiz için dosdoğru yaşayalım. Evet. Hayat çok önemli, çok kısa. İnşallah Yüce Rabbimiz bizlerden razı olur, bizleri muvaffak eyler. Bu şekilde. Hoşçakalın.